Ne yapıyorsunuz?
Tablete bakıyoruz.
Ben geldim. Size bir sürprizim var.
Ne?
Bırakın tableti. Size bir sürprizim var. Bakın.
Kavun.
Kavun getirdim.
Anne hadi kes yiyelim.
Hayır.
Anne.
Bu sürpriz soğuyunca yenecek, kesilecek kızlar. Buna dokunmuyorsunuz. Ben şimdi bunu dolaba koyuyorum.
Anne keselim.
Bu buz gibi olduğunda kesip yiyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı kızlar? Ben şimdi bunu dolaba koyuyorum.
Anlaştık.
Hadi bakalım. Ta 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 ta.
Ceyda, ne dersin, kavunu yiyelim mi?
Ama annem bize kızar.
Azıcık yeriz ya, bir şey olmaz. Hadi gel alalım.
Alalım.
Hemen kavunumuzu buradan alalım.
Evet.
Hadi gel yiyelim.
Evet. İki.
Evet, bölündü.
Evet.
Şimdi bunu yiyelim Ceyda. Ay Ceyda, bütün kavunu yedik. Ne yapacağız şimdi?
Çok yedik.
Annemiz şimdi bize kızacak. Buldum. Slime yapalım içine. Hem fark etmez, gizlice dolaba koyup kaçarız.
Olur.
Hadi gel slime malzemelerini alalım.
Evet. Hadi koş gel.
Ay Ceyda, annem kesin anlayacak, bu biraz az oldu ama neyse, hadi gel yine de koyalım.
Evet. Evet, hadi buzdolabına koyalım.
Evet. Buzdolabına koyduk. Hadi gel Ceyda, şimdi içeriye gidelim.
Evet, işlerimi bitirdiğime göre kavunumu yiyebilirim. Dolaba koymuştum. Şu kavunumu bir alayım da yiyeyim. Aa, bu kavuna ne olmuş? Kim kesmiş bu kavunu? Sizi yaramazlar sizi. Kavunu yemişler. Bir de içine slime yapmışlar.
Bari tam yapsaydınız. Bir de yarım yapmışlar haylazlar sizi. Slime'ları da yetmemiş. <laughs> Ben şimdi gideyim şunları bir korkutayım. Şu kavunu şuraya bırakayım. Şimdi gideyim o hınzırları bulayım ben. Siz benim kavunuma ne yaptınız bakayım? He?
Anne biz yemedik.
Jolly Jolly.
Yes anne.
Eating sugar.
No anne.
Ağzını aç.
Aa, aa, aa.
Siz yemişsiniz. O zaman size gıdı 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 gıdı. Siz benim kavunumu yersiniz ha?